Adım Şükrü Kabakçı. Yaşım yetmiş dokuz buçuk. Fakirlikten evlenemedik. Her şey varlığa bağlı. E bitti. E para olmayınca ar- Annem genç öldü, çok genç öldü. E babam zaten bir böyle çocuk başında. Onlara bakamıyor. Ondan sonra e, o oraya gitti, bu buraya gitti. Biz kaldık o arada. Dört tane kardeştik. Dört kardeş. İki tanesi öldü. Fakirdik yani, bir şeyimiz yok. Abimin bir kızı var. Bu, bu evde onun yani. Gelir gider amcasına o kızcağız bizim. Allah razı olsun. Bu ev çok değil ya. Bu ev aşağı yukarı otuz otuz beş senelik ev bu. Evvela çobancılık yaptım. Keçi çobanı. Ondan sonra kömür yaktım dağlarda. Sağda solda çalıştım. Köyümüze ağaçlar yetiştirmedim. Fıstık çabuğu. Okula gittik ama diploma alamadım.
Üçüncüde, dördüncüde kadar okuduk, ondan sonra bıraktık okulu. Gazete okuyordum. Biraz öğrenmişim askerde. Mektup yazarım sonra mesela, yazabildiğim kadar. Okula gittik. Gittik, felaket diplomamız yok. Sabahla kalkarım. Şurada bir çayımı içerim. Şurada iki bardak çayımı içerim. Bir tane yeter ya. Herkesin yemeğini yemem. Çorbamı kaynatırım. Tıkır tıkır yerim. Ben bir çorba yerim şu an mesela. Var, herkesi var. Evet, katıksız ekmek yiyemem. Adetim değildir. Lan. Bahçeme giderim. Yok. <laughs> Bahçede bir zarzavatı konuma komşuya veriyorum. Allah razı olsun diyorlar. Onlar da bana getiriverir. İşte konumdan, komşudan, buradan, bağdan, bahçeden çok olduğu zaman satıyorum. Üç kuruş, beş kuruş alıyorum. Devlet fakir ailene bağladılar. O para da Bergama'da kalıyor. yedi yüz lira. Böyle böyle idare ettiriyoruz.
Ee, bu oynayacak arabaları yaptım. Helal olsun sana diyorlar. Nereden öğrendin bu sanatı? Annem köyün kızlarını toplardı. İşleme yaptırırdı, oya yaptırırdı. Onda görerek annenin sanatını almışız diyorlar. Ne yapayım? Vakit geçiriyorum böyle böyle. Hala devam ediyorum yani. O gün bugün. Yaşımız doldu, işimiz bitti falan duramam. Hani evde duramam yani. Ama kışın şurada soba vardı. Sobayı çıkardım dışarı. Kar yağınca, yağmur yağınca gelirim bundan sonra. Benim yaşta bak, şimdi kahve yanına gideceğiz görecek. İnanır ki çalışmazlar. Ben de oğlum oturdu var burada. Odunu kesiverim kendime göre. Ondan sonra Rıza otur burada. Bu köyümü bırakıp da gitmem. Var mı köy gibi memlekette? Hayır, bu köy gibi var mı? Bırakıp gitmem. Bergama'da, bak Bergama'ya gidiyorum geliyorum. Patlıcan geliyor, duramam. Ben şehire de gitmem. Ne şehire giderim ne böyle. Buraya geldim mi bu dünya? Ben burada dünyaya gelmişim. Daha ne olacak, bir şey olmaz. Daha hiçbir şey olmaz. Yaşlanmışım şöyle mesela. Burada bir adam yüz on yaşında öldü. Hiç aklını da bozmadı. Yaşlanmışım, gelmiş gitmiş. Oho! <laughs> seksen sene çabuk da geçti. Çabuk geçti ama şu zamana karşılık bundan sonra yapılacak bir şey kalmamış. Ee bitti. Erken gelmişim dünyaya diyorum ben.
Ölüm var tabii. Yarına çıkacağımız belli mi? Sor mesela. Yarına çıkacağımız belli mi? Sahibi biliyor. Öyle mi? O biliyor.